Herkese hayırlı akşamlar. Mustafa Akbaşlı Gizli Ekürü YouTube kanalı izleyici dostlara hayırlı akşamlar diliyorum. Yarın İstanbul'la ilgili çalışmamda ön plana çıkan isimlere değinmeye çalışacağım. İzleyen dostlardan da temennimiz arkadaşlar Mustafa abiye, YouTube kanalı Gizli Ekürü YouTube kanalına takip etmeden izleyen dostlar varsa takip etsinler. Ya bir beğeni yapmak, bir yorum yapmak, emin ol bunların hepsi ücretsiz. Sadece Mustafa abiye destek olur, motive yapar. Başka bir şey olmaz yani. Bunları eksik etmeyelim arkadaşlar. Çok da vaktinizi almadan ben çalışmamda ön plana çıkan isimleri kısaca değinim. Bu arada on koşun tamamına kısaca değineceğim. Fakat önceliğiniz kesinlikle ikinci altılı olsun diyerek de belirtmiş olayım. Şimdi koşu yorumlarına geçecek olursak. Birinci koşu handikap on dört. Birbirine her zaman geçebilecek isimler. Yarışta gidişat sıkıntısı var. Bu da koşuyu zorlu kılıyor. Sözü uzatmayacağım. Takip listemde olan bir numaralı Kızgın Yürek başta yazalım. Aman dikkat, ihmal etmeyelim. Daha sonra mesafe ve pisti yapabilen dört numaralı Karanimo, altı numaralı Golazo, yedi numaralı King Pele, iki numaralı Durusu Bey'i ufak oyunlar için bu beş ismi yazalım. Sonrasında dileyen kapatabilir de. Sıralamaya geçecek olursam bir, dört, altı, yedi, iki ufak ve orta bütçeli oyunlar için yeterli. Geniş oyunlar hepsi diyebilir. Günün ikinci koşusu maiden mücadele. İlk olarak yarın çok cazip çıkmasını beklediğim, hayatının ilk yarışında altıncı oluşunu çok beğendiğim beş numaralı Jasmine Eskant aman dikkat diyerek başladım. Daha sonra aracı ekürüsü tay hazırlama konusunda uzman bir ekip. Bu nedenle orijini de bir enteresan olan içinden şampiyon çıkabilir diyerek dört numaralı Elisa Dey, daha sonra güçlü anne kan hattı güzel hazırlıkları ile yedi numaralı Social Beautiful ve son olarak sekiz numaralı T. Tomris diyeceğim. Sıralamam beş, dört, yedi, sekiz ikinci koşu için. Günün üçüncü koşusuna geçtiğimde handikap on altı Arap yarışında her türlü sonucu açık oldukça zorlu koşuda yarın net sonuncu at çıkar, aman dikkat ihmal etmeyin diyeceğim isim üç numaralı Kayaların Şahı, aman dikkat başta yazalım. Daha sonra öncelik sırasına göre çok detay vermeme gerek yok. Boş kalması halinde bir numaralı Mirza Bey, grubun uygunluğuyla yedi numaralı Alptekin, sekiz numaralı Mesutcan, dört numaralı Lazman, iki numaralı Gamzelimcan diyeceğim. Sıralamam dört bir yedi sekiz pardon üç bir yedi sekiz dört iki şeklinde. Günün dördüncü koşusu son yarışında takibi aldığım, cazip çıkmasını beklediğim beş numaralı Heretego, bu ismi başta yazalım. Hele de startla birlikte koşunun liderini alır, koşuyu force etmesi halinde viraja da biraz sermayeli dönerse çapraz kurgu yapacağım diyenler bu isimle bir şeyler denesinler. Daha sonra bir numaralı Laurate ve üç numaralı Caravaggio Style şeklinde üç isimle de buraya atlamaya çalışacağım. Sıralama beş bir çizgi çekiyorum arkadaşlar, bir üç. Günün beşinci koşu dişilere mahsus oldukça zorlu koşu.
Herhangi hiçbir ismin gelmesi beni kesinlikle şaşırtmaz. Fakat birinci altılıda benim yerim kalmadığı için takip listemde olan iki numaralı Queen of My Heart, on numaralı Trush My Speed, beş numaralı Herede Rosa ve altı numaralı Lost in Paradise benim oldukça zorlu gördüğüm koşuda birinci altılıda risk alarak bu dört isimle geçmeye çalışacağım. İkinci altılıda ilerleyen koşularda kolaylıyorum. Tek ve tek seçeneklerim olduğu için ben ikinci altılıda burayı ayrımsız hepsi yapıyorum. Özet geçecek olursam birinci altılı için iki, on, beş, altı, ikinci altılı da hepsi. Günün altıncı koşusu her iki altılıyı bağlayan bu koşuda yarışın hızlanması halinde hızlanacak her yarışta söz sahibi olabileceğini düşündüm ve sprint mesafesini ayarlaması halinde sekiz, on, on iki, on üç, dört gibi isimler yarışa beklediğim tempoyu vermesi halinde sonlarda bir numaralı A Turbo her iki altılıyı bağlayan bu koşuda benim gün üzerinde oldukça zorlu gördüğüm programda benim risk alarak tek atacağım banko adayım bir numaralı A Turbo olacak arkadaşlar. Günün yedinci koşusu ilerleyen yaşına rağmen uygun grupta bir numaralı Vektör başta yazalım. Çok gidip geldim acaba tek atayım mı diye ama ilerleyen yaşından dolayı biraz çekincelerim oldu. Bu nedenden dolayı beş numaralı My Boy Tomo, dört numaralı Grandpa ve yedi numaralı God of War şeklinde dört isimle de buraya geçeceğim. Kısaca bir, bir çizgi çekiyorum, dört, beş, yedi şeklinde de buraya geçmeye çalışacağım. Günün sekizinci koşu üstün bir form yakalayan bir numaralı Sıkı Dost eğer o formunu devam ettirebilecekse bence bu grupta kazanmaya oldukça yakın. Dileyen bu isimle bir şeyler denesin diyeyim. Daha sonra önde gidişat avantajını elinde bulunduran startla birlikte liderliği alması halinde üç numaralı Avcı Tokaçin şeklinde iki isimle de buraya geçmeye çalışacağım. Benim yerim kalmadı ama vereceğim şablon çok da ikinci altı büyük değil ama yerim var diyen Bahçedere Bey'ini ekleyebilir arkadaşlar. Özet geçecek olursam bir numara çok önde, üç numaralı Avcı Tokaç'ın rakip, geniş oyunlar Bahçe Bey, Bahçedere Bey'ini ekleyebilirler. Günün dokuzuncu koşusuna geldiğimde burada da iki isim çıkardım. Fakat başka bir teke ihtiyacım var diyen varsa arkadaşlar, Playmaker'ın öz kardeşi olan hayatının ilk yarışında güzel koşan dört numaralı Power Maker alternatif banko seçeneği olarak önermek isterim. Ve yine hayatın ilk yarışında takibi aldığım bir isim olan altı numaralı Run, Run Away With Time. Yani altı numara arkadaşlar. Ben bu ismi de ekleyeceğim. Ve dokuzuncu koşuyu da ben bu iki isimle geçmeye çalışacağım. dört numaralı Power Maker alternatif banko seçeneğim. Rakip altı diyorum arkadaşlar. Günün onuncu koşusuna geldiğimizde Yarışta ben sürat olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Yarışta sürat olacağını bilsem ben bir numaralı motorun yanına kesinlikle at yazmam. Fakat yarışta gidişat sıkıntısı var. Hiçbir isim ön tarafa gitmez. Bu nedenden dolayı bir numaralı motoru başta yazacak olsam da yanına üç numaralı editör, dört numaralı Malgun Hatun, beş numaralı Diatome, yedi numaralı Sürgün Kral, on bir numaralı Aller Gülü'nü de ekleyip geçmeye çalışacağım. Özet geçecek olursam bir, üç, dört, beş, yedi, on bir çok geniş oyunlar altı, sekiz, onu ekleyebilirler. Benim İstanbul'la ilgili video dakika süresine sığdırabildiğim kadar dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım yarın kurgularınıza bir fayda sağlarım. Mustafa Akbaşlı Gizli Ekürü YouTube kanalını takip etmeyi unutmayalım. Beğeni yapmayı unutmayalım. Herkese hayırlı akşamlar. Herkese yarın için bol şanslar diliyorum.